Ay ben, ah sen, o ben. Her pazartesi aynı muamele ya. Bir gün de zamanında inin be kızım.
Geldim babacığım. Ben de geldim.
Ablanız nerede?
Geliyor.
Ay, iyi ki uyuyan biri değilim. Yani her sabah aynı. Çıldıracağım. Geldim, geliyorum, gelecekler. Film çekimi gibi.
Kahvaltı yapmadan mı çıkıyorsunuz?
Çıkamıyoruz hayatım bak. Kızını bekliyoruz. Kızım hadi.
Aa, geliyorum işte, buradayım.
Görüyorsun. Hadi naşlayın hadi hadi. Çabuk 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 çabuk. Aha.
Abi.
Hayda bismillah hasbinallah kızım kaşlarına ne oldu senin?
E, aldım hepsini. Ay yakışmamış mı?
Ne yakışması kız? Geri zekalı lahana bebeğe dönmüşsün.
E, evet ama sonradan böyle çok daha gür çıkacak. Ne haber?
Bak ya bak ya. Yazık o Kubat'a vallahi bu geri zekalıya nasıl katlanıyor anlamıyorum. Helal olsun çocuğa be. Hadi hadi. Kağıda atma, tavşanlara tuvalet olarak kullanırsın.
Tamam abi, gerçi bu kafes için büyüktür. Geri kalan da uçak yapayım mı abi?
Yapma oğlum, bu dükkanda hiçbir şey ziyan etme.
Ne oldu abi, verdiniz mi evi?
Sana ne oğlum bizim evimizden?
Nasıl bana ne ya? Belki ben tutacağım evi.
Oğlum sen evi tutacağına önce karınla ilgilen, bir makyöz tut. Köpek. O kızın suratına lan öyle bebe ruhu gibi geziyor sokakta.
Doğru söylüyorsun da abi, makyöz filan şimdi çok para tutuyor abi bu tür şeyler. İleride inşallah onu da halledeceğiz. Şimdilik kendisi hallediyor.
Kardeşim nasıl hallediyor? Görmedin mi kaşlarını? İncecik bir şey olmuş ya. Bak canımı sıkma Kubat. Ya kayınbirader değil, hayınbirader bu ya Beşer. Canımı sıkıyor benim ya.
Hop! Kusura bakma Kubat abi. Bu dükkandan adımını atamazsın içeri.
Ne oluyor lan?
Usta kızıyor. Usta bertaraf edeyim mi?
Bırak gelsin şimdi, onunla mı uğraşacağım ya?
Buyur abim, hoş geldin. Buyur buyur.
Nankör. Ne oldu abi, niye vazgeçtin ev vermekten?
Sorma birader. Yengen anahtarları yakaladı. Gerçi yedeği var bizde ama olsun. Evde çanak çömlek patladı bir defa.
Hadi ya, bak bu çok kötü olmuş abi.
Kubat'cığım kuruyor kadınlar. İşte böyle bir dünyaları var. Zannediyor ki garsoniyer ev tuttum. Allah'ıma boşar beni bak ben sana söyleyeyim.
Yok be abiciğim. Meyveş yengem yapmaz öyle şey, merak etme.
Vallahi ben de öyle düşünüyorum ama yani hislerim öyle değil. Bu kadın taktı mı yapar.
Nihale beni boşamaya kalksa var ya öldürürüm ha, imiğini sıkarım vallahi. Yani kendimi öldürürüm abi, imiğimi sıkarım yani.
Oğlum saçma sapan konuşma. Ne kendini öldür ne de ona hareket yapma. Zaten keserim seni, haberin olsun.
Doğru söylüyorsun abi, çok mantıklı. Nihale'yi öldüreyim ben en iyisi.
Öyle mi? Beşer.
Emret abi.
Gözünü seveyim emretme abi, yeter ya hemen. Vallahi ben öylesine off the record manasında söyledim.
Oğlum bize oradan iki tane çay al. Tavşan kanı olsun.
Tamam abi.
Kadın hissi missi falan var ya, onlar öyle kendilerine göre bir his besliyorlar. E ne oluyor? Orada zannediyor ki hani biz onları aldatıyoruz değil mi? Ne yapıyorsun lan sen manyak?
Çay yapacağım abi. Tavşan kanı yapmayayım mı?
Oğlum sen burada mama mama yiyip yan etki mi yapıyor? Ben anlamadım ya. Bak bir kurarım bu herif benimle alay ediyor diye ağzını burnunu dökerim. Bırak lan hayvanları. Git iki çay kap.
Tamam abi hemen.
Her gün hayvan eksiliyor burada ya. Ciğer yapacağım deyip bize tavşan ciğeri yedirmesin. Çözemedim yani.
Cımbızla mı yoldu kız?
Ya tek tek böyle.
Dur dur dur, elleri kırılsın onun.
Bana bak kız. Saçından tırnağını alabildin mi?
Aldım aldım. Bir kaşık almıştı. Onu da kısmetse bir dahaki sefere alacağım inşallah.
Nihaleciğim bir dahaki sefer diye bir şey yok. Büyü yaptıracağım diye telef olacaksın kızım.
Ne yapsın çocuk? Kiralık katil mi tutsun?
Hayır ama bir avukat tutabilir mesela.
Ee, kiralık katil daha iyi bir fikir.
Ya saçmalama Nihale. Bak benim liseden tanıdığım bir avukat arkadaşım var. Bugün ona gideriz, olur mu?
Olmaz. Kubat avukata gittiğimi duyarsa böyle saçımı başımı yolar benim. Yani.
Tamam tamam hadi ben devam edeyim. Oynaşma. Dik dur. Konuşma da. Allah'ım yarabbim.
Aman efendim kimler gelmiş?
Adaletciğim nasılsın, iyi misin?
Ah, harikayım canım bak.
<laughs> Çok güzelsin. Bak tanıştırayım, görümcem Nihale.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim, lütfen buyurun oturun. Buyurun, buyurun. Ay. Demek boşanmak istiyorsunuz. Şiddetli geçimsizlik mi?
Ay şiddetli, vurdulu, kırdılı, konulu. E, yani karışık bizimkisi.
Ay Adaletciğim, Nihale'nin kocası sürekli dövüyor.
Dayak mı?
Dayak, tartak, yakalama, ezme, burma, bükme, yumruk indirme artı on sekiz.
Harika. Yarım saatte boşarım ben sizi, üstelik para da almam.
Ay gerçekten. Evet gerçeksiniz. Vallahi çok makbule geçer Adalet abla.
Senin kaşlarını kim aldı? İstersen ona da dava açabiliriz, tazminat alırız.
Ay onu da kocası yapmış. Cımbızla böyle tek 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 yolmuş kaşlarını. Ben bir şeyler çizdim ama işte bu kadar oldu.
Desenize adam manyak yani.
Aa, manyak onun yanında asistan olamaz. Kendisi tam bir yamyamdır. Yazık.
O zaman tehlikeli olabilir, koruma talep ederiz.
Aa, korumayı da döver o.
Ah keşke dövse. O zaman yedi buçuk dakikada boşarım, aynı zamanda yedi buçuk ay onu hapiste süründürürüm.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.